Ee, sıfırdan, aslında sıfırdan değil pek ama e, başlangıç hesabından e, Ultra Kabus'a yolculuğumuzun ikinci videosuna hoş geldiniz. E, video geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayın. Klana gelmeyi lütfen unutmayın. Herhangi bir seviyedeyseniz gelebilirsiniz. Önemli olan aktif oynamanız. Sonuçta klandaki e, e, şeylerin ölmesi lazım. Bossların ölmesi lazım. Henüz daha e, kolaydayız. Muhtemelen e, uzun bir süre e, acımasıza kadar vuracağız. Ardından bir anda Ultra Kabus'a sıçramayı planlıyorum. Genel olarak e, klanın da bu şekilde ilerlemesini isterim açıkçası. Tabii ki de çok güçlü olmayın ama çok da e, şey olmayın yani. İnaktif olmayın. Aktif bir şekilde oynarsanız zaten her halükarda geliştirirsiniz aynı benim gibi. Ee, bu videomuzun e, konusuna ne devam edeceğiz bu, bu videoda? Yine e, mücadele yapacağız. Artık biraz daha ilerleyen yerlere gidip daha hızlı hızlı yem kasıp e, şeyimi ilerletmek istiyorum. Kafatası tacımı ilerletmek istiyorum. En azından on iki üçü farmlayacak şekilde e, gelebilirsem güzel olur. E, şeyi buraya koydum. Geomancer'ı buraya koydum. Ağır ağır e, level atlayacak. Muhtemelen e, full burada kalır. Şeye kadar. E, Minotaur dönen, dönene kadar. Minotaur dönmek de şu an için e, imkansız gibi <laughs> duruyor. Bizim hesapta çünkü hiç cem yok. Yani en azından biraz daha cem olsa mine'ı açtıktan sonra bir de üzerine ekstradan U D K'ya e, ustalık açabilseydik çok rahat, çok iyi olurdu. Onu yapamıyoruz. Bir diğeri ise e, bu setler biraz kötü. Regen seti. Regen seti kötüymüş. E, yapacak bir şey yok. Açıkçası e, bakalım ne yapacağız? Şimdi yapmamız gereken şeyler e, burada iyi kalıntıları buldum. İyi kalıntılara e, sekize atıyorum. E, fena olmayan kalıntılar açıkçası bunlar. Yani şu an hesap hesap için altı yıldız efsanevi ve altında hız isabet olan yüzdeli can, can yani her halükarda bunu kullanırsın diye düşünüyorum. Bir de burada var. Yüzdeli e, defanslı bir zırh. E, altı yıldız olması zaten en elzemi. Üzerine e, yenilenme seti var. Ve e, muhtemelen yenilenme setini U D K'da bir müddet kullanacağız. E, uzun bir süre demek istemiyorum çünkü oyunu hızlı hızlı oynayacağım. E, en azından hızlı hızlı e, elimdeki enerjileri bitireyim ki yeni enerjiler de böyle artık biriktirilebilecek hale gelsin ve e, füzyona güzel bir şekilde başlayalım. Füzyon muhtemelen bir hafta sonra duyurulur. E, bir hafta sonraya kadar da taşlarımızı saklarız. Füzyonu da açar. Füzyonu almaya çalışırız. Hemen cecik.
Ee, tabii durumlara bağlı. Ee, gidişat bizi şanslı bir şekilde ilerletirse, güzel kalıntıları erkenden bulursak, hızlıca klanboss takımını ayarlarsak o zaman daha farklı olur ama sanmıyorum ki bir hafta içerisinde ayarlayabilelim. Şimdi neye devam ediyoruz? Muhtemelen aynen tüm kare şeyleri, kalıntıları ben üste atayım. Hangi kalıntıları seçtim, beğendim? Açıkçası geldim buraya altı yıldız dedim. altı yıldızların arasından iyilerini seçmeye özen gösterdim. Bu da fena olmayan, altında hız olan bir e, kalkandı. Ama hız hariç hepsine e, malum geldi. Zaten bunu sekize atmışım. Bir de buradan isabet veren bir kalkan e, zırh var. Tabii ki de isabet setinin altında hani üstte isabet aramak çok iyi. Ana istatistik olarak takır takır geçti. Çok güzel. İki tane direnç hiçbir işimize yaramaz. Bunları zaten sekiz attık. Bir de burada böyle bir hız artı isabet veren bir e, kalkan vardı. Bu da fena bir parça değil açıkçası. Hıza gelmesini çok isterim. Umarım hıza gelir. Gelmedi yine direnç. Ee, ve buradan da alt istatistikten hız deyip burada hız veren tüm e, hız setlerini üste attım. Yani en azından dörde attım. Bundan sonra sekize atacağım. Ben hepsini sekize atayım hızlıca. Sonrasında o parçaları size göstereyim. Veya önce göstereyim sonra atayım. Burada böyle bir şey var. Burada böyle bir şey var. Burada her ne kadar düz o defans olsa da hıza geldi. Farkındaysanız iyi. Burada da her ne kadar atak olsa da dümdüz hız var altında. Burada keza öyle. Burada e, yani altında hız var. yüzde elli H P'li bir ayakkabı. Belki ilerleyen zamanlarda kullanılabilir diye atıyorum açıkçası yukarıya doğru. Ee, ben bunları atayım. Bir de ardından bakalım hangi görevdeyiz. Evet, hepsini e, sekize çıkardım. Ardından bir aksesuar kuşan görevimiz var. Umarım güzel bir aksesuarımız vardır. Mesela Ninja. Ne? Hayır, olmaz. Yüce Ölüm Şövalyesi. Takamıyoruz. Takamıyoruz. Olur. Harika. Ee, devam edelim. Tak. Tak. Güzel. Arnoc lağımlarında dördüncü aşama. Normal zorlukta bitirerek atak. Yüzdeli atak eldiveni mi bulacağım? En azından bunları birazcık birazcık yapmışım. Yüzdeli atak eldiveni bulmam gerekiyor. Gelin bulalım. Hala Arnoc la- lağımlarındayım. Gerçekten nefret ettim buradan. Oyunun başından beri buraya dönüyorum. Artık beni buradan bir bırakırsa e, güzel şeyler yapacağım.
Defans. O ilerletmek yanlış oldu. Yüzdeli eldiven de değil mi ya? Yanlış hatırlamıyorum. Bakayım. Eldiven. Hepsini yüzdeli olarak bul diyor. Okey, tamam. Bulalım. Hepsini yüzdeli olarak. Ee, ben bunu bulayım. Bunlar biraz zor oluyor. Malum e, aradığımız için bulması da çok zor oluyor. E, arayıp bulayım. Sonrasında geleyim. Evet. Uzun uğraşlar sonucu düşürdük. Şampiyon kuşanacağız. Tamam. İki şampiyon kuşan diyor. Onu da tamam. Şunları bir yapalım. Ee, üç yıldıza kimi build demiştim? Bunu build demiştim. Bir tane daha istiyor. Onun da atak olması lazım. O da bu. Filtrelerden üç yapayım. Soyunma deyip giydireyim. Şurada atak varsa çok güzel olur. Burada atak varsa çok güzel olur. Atak varsa çok güzel olur. Tabii ki yok. Her şey düştü zaten, atak düşmemişti. Bunu yaptık. Tamam. Yine atak türü bir karaktere buradan yüzdeli atak. Göğüslük demiş değil mi? Oldu mu? İkisini birden. Hepsini giydir diyor. Hmm. Yani daha demin düşürdüklerimizin hepsini giydirtiyor bize tekrardan. Tamam. üç tane. Peki. Yani emin değilim var mı? Ama bakacağız. Soyunma odası. üç yıldız. bir. Silah ve şeyimiz yok. Ee, kalkanımız yok. Tamam, onları yaparız. Yani dört şampiyon diyor değil mi? Bura birazcık bekleyebilir. Belki ilerleyen zamanlarda yapabiliriz veya şu anda hani e, uğraşabiliriz ama zor bölüme geldiğimiz zaman tabii ki de üç yıldız düşürme oranımız daha arttığı için rahat edeceğiz. O yüzden ben bir zindanlara bakayım. Zindanları e, temizleyeyim. Zaten günde bir falan geliyor. O yüzden hepsinin muhtemelen birini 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 falan geçiyordur. Onları yapayım, geleyim.
Ee, şimdilik buraya hemen geldim. Şimdilik, e, şeyleri geçtim biraz. Mücadele bölümünü. Birazcık ara verdim buraya oynamaya. Vazifelerden devam edelim. E, Durham ormanlarını geç diyor. Durham orman, Durham ormanlarını geçelim. Yanımıza alalım bir tane karakter. üç yıldız üç yıldız ala ala e, geçelim buraları. Artık daha fazla enerji e, experience gelmesini istiyorum. Çünkü biraz takıldık. En azından e, kafatası tacını elliye atıp orada onun level'ını kasmaya devam edersek arenada da rahatlayacağız. Biraz arena, arena fight'ları yapmaya çalışıyorum ama şu an zorlu geçiyor. Ee, yüksek hatuna hız setlerimi giydirip belki onu liderle beraber hani böyle hızlı bir şekilde bir şeyler yapabilirim ama e, çok elzem mi? Muhtemelen değil. E, kazanabildiğimi kazanacağım. Kazanamadığımı yapacak bir şey yok. Acilen Gold beşe çıkıp şeyleri almam lazım. Oradan e, daha fazla e, şey açmam gerekiyor. Buranın adı neydi? Büyük salon açmam gerekiyor. Biliyorsunuz ki bura oyundaki en önemli yerlerden birisi. E, hızlı hızlı kasmamız lazım. Ben hemencecik e, kırmızıya doğru gideceğim. Çünkü önemli iki karakterimin birisi e, toprak büyücüsü, diğeri ise ölüm şövalyesi. İlk önce burayı onlamaya gideceğim. Ardından diğer isabetlere doğru ilerlerim. Ee, ben o şeyi bitireyim vazifeyi. Sonrasında geleyim. Oyunun bana garezi olabilir. Hala beni Arnoc lağımlarına gönderiyor. Ee, yeter artık bu Arnoc lağımlarından ne çektim. Umarım bir gün Arnoc lağımlarından kurtulurum. Ve bu hesabı Ultra Kabus'a doğru gönderirim. Ee, herhalde rüyalarıma girecek. Bu videodan sonra uyuyacağım. Kalkınca tekrardan devam edeceğim. Ve herhalde Arnoc lağımlarını göreceğim. Burada Saurus'u göreceğim. Onu göreceğim. Bunu göreceğim. Kafatası tacını göreceğim gibi hissetmeye başladım. Çünkü hesabı herhalde üç saattir falan oynuyorum. Abi bir çıkamadık Arnoc lağımlarından ya. Bir adım atıyorum geri döndürüyor beni. Adım atıyorum geri döndürüyor beni. Çok ilginç. Ee, umarım yakın zamanda yüzdeli çok harikasın. Bravo. Güzel. Bunu da bulduk. Ee, buz golemini yap diyor. Yaparız. Hiç sıkıntı yok. Bana bu görevlerle gel. Bana buz golemini yap de. Bana bana böyle şeyler söyle. Ben de yapayım. Karakterlerim bunlar. Ee, orada burada şuraya koyarak level'larını atlatıyorum. Kafatası tacından çok memnunum. Ee, muhtemelen ileride Mordecai'den de çok memnun olacağım. Ee, U D K, Ronda Ninja bunlar zaten sizin hepinizin aşina olduğu karakterler. Ee, iyi gidiyoruz şu anda açıkçası. bir ve ikiyi mi geç demişti hatırlayamıyorum. Biliyorsunuz ki buraya Poison lazım. Ve bende Poison denen hiçbir şey yok.
Poison lazım olma sebebi de şey, kendi turunda hasar aldığı için bize dönüp şu şekilde hasar vermiyor. Bu hasar tabii ki ilerleyen zamanlarda ölümcül olabiliyor. Bir daha gelecek herhalde. İlginç gelmedi. Geldi. U D K fazla fazla vuruyor. Yani U D K'nın vurduğu o A ikisinin hasarı çok yüksek. Haberiniz olsun. Ee, vazifeler üçmüş. Hmm, bir de üç varmış ha. Veya üç defa mı temizle diyor. Tam okumuyorum. Çünkü hem biraz uykum var. Hem de nedense böyle hani hızlı hızlı bitsin artık da bir şekilde şu ultra kabus takımını yapayım diye biraz heyecanlıyım. Muhtemelen o yüzden. Ama herhalde e, okumam gerekiyor. Çünkü zor. E, o hele Arnoc lağımları. Arnoc lağımlarından bir çıkamadım. Neyse. Burayı iyi en azından. Takır takır geçtirtiyor bana şey. Refleks geldi ha. Devam. Ne diyor? sekizinci seviye ve veya üstü altı kalıntıya sahip dört şampiyon kuşan. Mantıklı. Bunlara hiç gerek yok. Ee, ne yapalım? altı mı dört mü? altı kalıntıya sahip dört şampiyon kuşan. sekiz. Şunları sekize atabiliriz. Zaten çok ucuz oluyor. O yüzden ben bunları sekize atayım. O görevi yapayım. Bir sonraki görevi yapayım. Sonra bir daha Arnoc lağımları gelirse karşımıza o zaman ee, gireyim kayda ve Arnoc lağımlarından bahsedeyim size biraz. Çünkü bu videonun konusu tamamen o. Evet. E, şimdi de arena görevimiz var. Hadi bakalım. Umarım yenebileceğimiz rakipler gelir. Biraz zorluyorlar beni açıkçası. Tüm karakterleri dizmedim malum. Yani fena değiliz. <laughs> Tabii e, kafatası tacının elli olmaması bizi biraz yoruyor şu anda. O güzel burada. Bir de biz vuralım. Biz de o tarz bir şey vuruyoruz. Tamam. yirmi karakterde sekiz oldu. Nagashi'yi falan yeneriz diye tahmin ediyorum. Go. Güzel. H P burn ölecek. Güzel. Boş var. Aa, boşu kesmenin bize bir yararı yok. yirmi tane yenmemiz lazım. Yani en azından yenmiş olduk. Burada savunması böyle biraz kötü olan var mı?
Şurası. Güzel. Başka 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 burası. Ve savunması kötü olanları yakalayıp yakalayıp dövmemiz lazım. Savunmamızı da iyi yapmamız gerekiyor. Ee, insanları şaşırtmamız lazım savunmada. Ki kazanıp daha fazla lig atlayabilelim. Sadece ee, saldırıda kazanarak olmaz. Güzel. Ee, bunu da yaparız. Bu da güzel bir olay. Zırhımızı on ikiye atalım. Ayakkabımızı on ikiye atalım. Zaten yüzdeli oldukları için bunlar bize en iyi e, şeyi verecekler. Değeri verecekler. Level atladıkça da daha fazla vermeye devam edecekler. Sonuçta hani yüzde kırk olacak son level'da. O yüzden ben bunları atayım. Sizi çok yormayayım böyle olaylarda. Bunu da yaptım. Ee, bundan sonraki görev Felvin. Ee, hala Arnoc lam, lağımları geliyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Ama hala Arnoc lağımları geliyor karşımıza. Bu oyunun Arnoc lağımları ile ilgili bir derdi var. Bir tasası var. Çözmek lazım. Acilen. Ee, bakalım. Şimdi burada da bir yem kasalım. Şöyle bununla beraber ilerleyelim. Devam. Güzel. Burayı da aldık. Tekrardan ben Arnoc lağımlarına gideyim ve bir adet e, göğüslük çıkartayım. Yani bu daha fazla ağlamak istemiyorum Arnoc lağımları hakkında ama rahatsız edici bir durum. Açık ara yani. İlk de çıkar mı? Eh, az kalmıştı yani. Çıkıyor gibiydi. Hissettim ben onu. Neyse o çıksın bir on yirmi tur sonra. Ardından e, bakalım. Devam. Evet, burayı da hallettik. Yani verdiğimiz enerjiye değiyor. Biraz da üzerine e, deneyim puanı alıyoruz. Ejderha bir, iki, üç, dört, üç yapacağız. Zor da yapabilirmişiz. Öyle diyor. Sağ olsun. Zoru yaptığımı saymasaydı ne yapardık bilmiyorum. <laughs> Tabii ki bunu başa alsak daha mantıklı. Şu an bir önemi yok ama. Yine de bu ekip ya bu takım zaten örümcek de yapar. Çok rahatlıkla. Ee, Mordecai var. Hayatta kalmak yeterli. U D K zaten bu iş için iyi bir e, tank. Yanında bir şeyler koyarız işte. Bir yaptık.
Zaten ilk e, elzem şey Ejderha yirmi. E, Ejderha yirmiyi şayet e, yem ile yapabilirsem, hızlı bir şekilde yem ile yapabilirsem, e, bu bana muhtemelen örümceği de çok hızlı bir şekilde getirir. Çünkü örümcekteki e, karakterleri de sonuçta şeyle yapacağım. Adı nedir? E, ejderhadan gelen enerjiyle, ejderhadan gelen e, deneyim puanıyla yapacağım. O yüzden daha rahat olacak. Ama ha burayı hızlıca yapamazsam yine sefer dönmek zorunda kalacağım. Sefer dönersem eşya çok fazla kasamayacağım. Ee, şu anda biraz dengeyi sağlamak lazım açıkçası. Dengeyi düzgün bir şekilde sağlarsak gerisi kolay, güzel. Arnoc lağımlarında çok ilginç. Arnoc lağımları bitti hızlıca. Garip oldu. Hayır, pardon, pardon, bitebilir mi? Bitebilir mi? Evet. Klana biri gelmiş mi? Henüz gelmemiş. Discord'da paylaştım ama saat sabahın e, yedisi olduğu için muhtemelen insanlar e, görememiştir. Mantıklı. Hatta dokuz olmuş. Uzun zamandır hesapla oynuyorum. Şunları alayım. E, kaybedecek bir şeyimiz var mı? Henüz yok. Bu enerjilerin hepsini save edeceğim. Çünkü e, füzyonda bayağı bir enerji harcayacağız. Muhtemelen e, çoğu zindanın yirmisini yapamayacağız o zamana kadar. O yüzden bu enerjilerin hepsi bize yol su elektrik olarak geri dönecek. Arnoc lağımlarına gideyim ben, bir ayakkabı düşüreyim. Ardından bu videoyu da sonlandıralım. Ben de yatayım uyuyayım. Zaten biraz cümle kurmalarım zorlaştı, onu fark etmişsinizdir. Ee, uykum geldiği için oldu. Bu adam otuzmuş zaten. Bunu boş verelim. Ee, bunu kasmaya başlayalım. Sonrasında zaten dört tane dört tane bir, iki, üç, dört. Aynen dört tane oluyor. Aa hayır, buradakiler de var. O yüzden artık bir level'ları kasmaya başlayalım. Birleri yukarıya atarız. Sonrasında ikileri vesaire diye. Ee, alttan alttan geliriz. Önce alttakileri bitirmek daha iyi oluyor. Üste biriktirmenin e, yararı daha yüksek. Ben en azından öyle yapıyorum. E, üste biriktiriyorum. Yani üste biriktiriyorum dediğim üç yıldızlıklarda, dört yıldızlıklarda biriktiriyorum. Çünkü oralarda biriktirince hem daha az yer kaplıyorlar sağ olsunlar. Hem de hesaplaması daha kolay oluyor. Ee, ben bunu bulayım. Ayakkabıyı bulayım. Sonrasında tekrardan videoya gireyim. Bu daha hızlı oldu. Açıkçası çok bekletmedi beni. Takır takır geçiyoruz. İki kalıntıyı daha on ikiye atmamı istiyor. Sonrasında fight atacağız. En azından şurayı bitirelim mi ya? Gelmişken ama bayağı yol uzun gibi. Bura zor biter. Ee, Arabia Sarayı'nı bitireyim. Ardından şurayı da bitiririz. Burayı da bitiririz.
Tamam. Şuraya gelen kadar yapayım. Sonrasında videoyu bitireyim. Ee, yükseltmemiz gerekenler e, şeyin eşyaları. Kafatasının eşyaları. Çünkü kafatasımız değerli. Şu an için bizim e, farmer'ımız, canımız, ciğerimiz, her şeyimizi yapıyor. Tüm hesabın e, yükü bu adamın üzerinde şu anda. Kritik orana vermesi harika oldu. Kaç kritik oranımız var? yüzde seksen dokuz, yüzde yüze kadar ulaşacağız muhtemelen çok rahatlıkla. yüzde yüz kritik oranda biliyorsunuz ki bir hasarcı karakterden en fazla alınabilen verim yüzde yüz kritik orandan sonra geliyor. Önce onu yapıyorsun. Sonrasında atağını matağını neyini onu bunu kasıyorsun. Buradan da şayet ne gelirse gelsin önemli değil. Açıkçası çok altı seslik değerli değil. Ha, isabet şey isabet diyorum. Defans gelirse belki arenada biraz daha hayatta kalırız. Ama sanmıyorum yani. Çok fark etmez. Kritik oran gelirse gelecekte kullanabiliriz belki. beş yıldız epik item bulmak zor. Kritik oran geldi. Gelecek item oldu artık. Geleceğe yatırım. Ne yapıyorduk? Arena yapıyoruz. Bir daha arayalım. Böyle çer çöp salak saçma insanları bulup öldürelim. Tabii bu adam karakterini ayarlamış. Milleti yemliye yemliye öldürüyor. Bizi öldürebilir mi? Zor. Çünkü bizim de kafatasımız fena değil. O adamın yaptığı taktik de iyi bu arada beyler. Bir tane karakteri koyuyor. Güçlü koyuyor. Benim karakterim biraz daha zayıf olsaydı ben ona kaybedecektim. Tabii alt liglerde işe yarar. Üst liglerde işe yaramaz. Devam. Bunu da yeneriz gibi duruyor. Aynen. Bunu da sanki yeniyormuşuz gibi duruyor. Alexander'ı kasmış. Ne kadar iyi yapmış olabilir diyordum içimden ama adam bana lafımı yutturacak mı? Yutturuyor herhalde. Yok, yutturamadı ya. Yutturamadı, iyi. Az kalmıştı ama yakındı. Şu on sekiz K'lığa da girelim. Burada hasarcı Dilgol mu neydi şu soldaki? O adam muhtemelen. Aynen. Güzel. Bir tane daha yaptık. Aravya Sarayı'nı bitirelim. Dördüncü seviyeye bir tane karakteri atalım. Aravya Sarayı oyunda herhalde farmlayacağımız ilk yerlerden biri olacak. Çünkü burada e, hız ayakkabısı açacak bize. Hız ayakkabısı da önemli. Ee, bunu alalım. Aynen. Üstü olduğuna göre daha yüksek e, seviyesi var.
Devam. Ee, burada biterken arkadaşlar e, ben bir şey isteyeyim. Beğeni isteyeyim. Eğer videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bu videoya gelecek böyle hani e, like'lar çok değerli. Genelde insanlar şey yapıyor böyle hani bilmem kaç like'tan sonra hemen ikinci video gelir. Aslında onu ilerleyen zamanlarda yapabiliriz. Henüz daha tam e, bu serinin rağbet görüp göremeyeceğini e, kestiremiyorum. Bence çok güzel bir seri olacak. Çünkü sıfırdan bayağı Clan Boss'a hızlı hızlı ilerleyiş yapacağız. Biraz speedrun gibi olacak aslında. Benim amacım o. Hızlıca e, Clan Boss'u kesip oyunun tüm içeriklerine dahil olmaya çalışmak. E, bu arada bu karakter de fena değil. İç boşaltan. Yani şu an konudan bağımsız ama görünce söylemek istedim. Bu karakter de fena değil. Haberiniz olsun. E, neyse. Yorum atarsanız çok sevinirim. Yani bu videoda şunları yapabilirsin. E, bu seride şunu yapsan daha iyi olur denen e, şeyler, yorumlar beni çok mutlu eder. E, ve onları yapmaya çalışırım. Bu, bu video bu kadar olsun. Zaten uzun bir e, video oldu. Görüşürüz.